Herkese merhaba. Kira tahmini uygulamamıza devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Çok küçük bir kod parçası burada yazıp sadece gerekli paketleri kodumuza dahil etmiştik. Notebook sistemini tartışmıştık. Şimdi de kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. Genel manasıyla hiçbir yerden bir şey araştırmanıza gerek yok. Sadece bilmeniz gereken şey kabaca hangi işi, hangi kütüphanenin, hangi paketin, biz buna Python'da paket diyoruz, hangi paketin yaptığını bilmek. Ve mesela nasıl geçen videoda dedik ki işte klasördeki bütün dosyaları okumak için O S paketine ihtiyaç var. Bu bilgiye internette arama yapılarak ulaşılabilir ama inanın devamına ihtiyaç yok. Veya işte e, data frame'leri kullanmak için bize pandas lazım. Verileri temizlemek için bize pandas lazım. Bu bilgi bizim için yeterli. Gerisine çok fazla açıkçası ihtiyacımız yok. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Kodunuza bir modül veya bir paket. Bu arada modül dediğimiz şey tek bir Python dosyası. Paket dediğimiz şey Python dosyalarını içeren bir klasör. Yani genel manada diğer dillerde kütüphane dediğimiz şey Python'da paketlere karşılık geliyor. Kodunuza bir paket veya modülü dahil ettiğiniz zaman kodunuza aslında neler getirdiğini, yani hangi sınıfları, hangi fonksiyonları, hangi değişkenleri yüklediğini görmeniz için dir diye bir komutu kullanacağız. Dir biliyorsunuz Windows terminallerinde klasörlerin içindeki dosyaları da görmenizi sağlayan, listeleyen bir komut. Dir komutunu kullanacağız ve biz ne yapmıştık? Pandas'ı P D alias'ıyla, P D takma adıyla kodumuza dahil etmiştik. Bu kodu çalıştırdığımda ben bana bu pandas paketi ne getiriyor onu bir listesini görmüş oluyorum. Bakın şuna da tıklarsam burayı böyle kaydırılabilir yapar. Bütün listeyi görürüm. Burada benim işime hangisi uyuyor? Buna bakacağım esasında. Ve isimlendirme teamüllerini de biliyorsam zaten hiç zorlanmam. Mesela şunlar işte Excel file yazmış. E'si büyük, F'si büyük. Bu bir sınıf belli ki. Veya işte üst tarafta bakayım var mı sabitler. Hepsi büyük harfle yazılmışsa sabit. Python'da bu standartlar bellidir. P E P sekiz standartlarında geçer. Yine bu videonun konusu değil ama daha ileri şeylerde tartışabiliriz. Mesela burada işinize yarayacak ismi buluyorsunuz. Read C S V. Bu şekilde hepsi küçük harfle yazılmış, kelimeler birbirinden underscore dediğimiz alt çizgilerle ayrılmışsa bunlar fonksiyonlar. Bakın burada bir sürü okuma opsiyonu var. Excel'den okuyabilirim, H T M L'den okuyabilirim, JSON'dan okuyabilirim, S Q L'den okuyabilirim, Table'dan okuyabilirim, X M L'den okuyabilirim diyor. Burada o zaman ben read C S V'yi kullanacağım değil mi? Besbelli. O zaman ben aşağıda yeni bir hücreye şu read C S V ile ilgili bana kullanımını göstermesi için, dokümantasyonu görmek için daha doğrusu bu sefer de help komutunu kullanıyorum. Help diyorum. Bu pandas paketinden gelmişti. Dikkat edin P D takma ismiyle. Yani P D dot read C S V dediğiniz zaman buna erişebileceksiniz. Şöyle yine shift enter yapalım.
Bakın bu e, dokümantasyonu bana göstermiş oldu bu şekilde. Yani temelde iki komut kullanıyorum. Gerekli kütüphaneyi, gerekli paketi bulduktan sonra dir ve help. Sürekli işlerimi böyle yapıyorum. Bir yerden bir şey araştırmanıza çok fazla gerek yok. Sadece kütüphaneleri bulduktan sonra, paketleri bulduktan sonra işinizi bu şekilde dokümantasyon üzerinden yürütebilirsiniz. Ne diyor bakın? Read C S V diye bir fonksiyonumuz var. Bana file path or buffer ver. Yani dosya yolu ver veya string ver demiş. Ben de sana bir e, comma separated value, yani C S V dosyasından bir data frame döndüreyim diyor. Tam da istediğimiz şey buydu. Biz bu C S V dosyasının içeriğini bir data frame olarak almak istiyorduk, değil mi? Bakın burada da bir örnek var hatta. P D nokta read C S V data C S V demiş ve data C S V dosyasının içindeki içeriği ne yapmış? Bir data frame olarak okumuş gördüğünüz gibi. Bir deneme yapayım hemen şuraya. Bakalım ne yapacak. P D nokta read C S V. Benim bir klasörüm vardı. Hepsi Emlak isminde. Hepsi Emlak'ın içinde mesela sıfır bir nokta C S V'ye bakalım. Bunu çalıştırınca ne yapacaksın? Bakın hemen bana böyle bir tablo döndürdü. Tıpkı C S V dosyasının içeriği gibi, değil mi? Şuraya onu açalım. Bakın orada ilk satırda header bilgisi vardı. Yani her bir sütunun ismi vardı. Sonra da satır satır devam ediyordu. Şöyle aşağıya doğru uzuyordu. Burada da o yapıyı bir tablo gibi bize gösterdi ki bunun biz bir data frame olduğunu artık biliyoruz, değil mi? Bakın ayrıntılı yapmış. Kaç tane varmış? bin dört yüz on altı tane satır, on dört tane sütun. Bu sıfır bir nokta C S V'nin içinden gelmiş. O zaman ben bunu böyle doğrudan ortaya çalıştırmak yerine bir değişkene de alabilirim, değil mi? Genel teamül yine data frame'ler için D F değişken ismi kullanılır. Siz buraya isterseniz data da yazabilirsiniz. Data sıfır bir de yazabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ben D F'i tercih edeceğim şu aşamada. D F eşittir P D nokta read C S V dediğim zaman bu sefer ne oldu? Bakın çıktısını vermedi ama tahmin ediyorum D F'in içinde e, bunları şu anda tutuyor. Şöyle bir print D F diyebilirim. Bunu görebilirim veya sadece eğer tek bir çıktı verecek komutunuz varsa D F de yazarsanız notebook size çıktısını gösterir. El alışkanlığı açısından ben print D F'i tercih ederim. Şöyle görelim. Bakın ne yaptı? Bize data frame'imizin içeriğini gösterdi. Python'da bilmemiz gereken bir şey var. Python'da her şey birer objedir. Her şey birer nesnedir. Her şey sınıflardan türetilmiştir. Dolayısıyla sınıflardan türetilen her objenin nesi olur? Özellikleri olur. Yani class property'leri olur. Class methods'ları olur. Yani metotları olur. Değil mi? Dolayısıyla o zaman tıpkı biz P D'nin içine, yani pandas paketinin içine baktığımız gibi şu data frame'in de içine bakarsak bir takım özellikler ve metotlar bulma ihtimalimiz var. O zaman şuraya ben yine dir komutuyla içine bakmaya çalışacağım. Ve diyeceğim ki dir df. Bakalım bize df neler getiriyor. Yine şu çıktıyı genişleteyim. Bunu bu arada ayardan bir seferde de yapabilirsiniz, her seferinde basmak istemiyorsanız.
Bakın bir sürü özellik ve metot getirdi bana. Şu alt çizgiyle başlayanların özel kullanımları var. Yine bu e, bu konuyu aşan bir şey ama mesela şu çift alt çizgiyle başlayan, çift alt çizgiyle biten dunder diyoruz ona. Double underscore'un kısaltması. Bunlar magic, yani sihirli isimler denilen bir yapı. Diğer şöyle tek alt çizgilerse işte diğer dillerdeki public private'ın e, hafif bir karşılığı, öyle söyleyeyim. Tam olarak Python'da o yapılar yok. Şöyle bakalım. Bakın mesela tanıdık isimler var değil mi? Mesela abs'ın absolute value'den geldiği besbelli değil mi? E, mutlak değerden geldiği. Mesela astype var, işte tip dönüşümleri. Assign var, atama için kullanılabilir. Axis var, eksenleri demek ki. Çünkü iki boyutlu bir yapıydı bu. Buna birazdan geri dönüş yapmamız gerekecek diye düşünüyorum. Count var mesela, işte sayıların ka- kaç tane olduğunu sayısı gibi düşünebilirsiniz. Bir sürü metot var. Bunların içinde gezerek o anda ne yapmak istiyorsanız onun bir karşılığını bula bula ilerliyoruz aslında. Yani temel kod yazma durumumuz, en azından benim tercih ettiğim strateji bu şekilde. Asla bir yerden bir şey aramama gerek kalmıyor. Dokümantasyonun içinde gidiyorum. Yazarken de kodunuzu aynı şekilde dokümantasyonuyla yazarsanız bu kalitede üretmiş, sizin kodunuzu kullanacak insanlara da kolaylık sağlamış olursunuz. Mesela şu info'yu kullanalım bakalım neymiş. Print diyelim. Df dot info diyelim. Bakın ne verdi bize? Bu bir metot dedi. Metotsa o zaman bunu parantezle çağırmak lazım değil mi? O zaman şöyle diyelim. Evet, şimdi çıktısını görebildik. Ne diyor bakın? bin dört yüz on altı tane girdin var, entry'in var diyor. on dört tane sütunun var diyor. Sütunların tiplerini de vermiş. Mesela photo count, resim sayısı sütununu ben halihazırda integer'a çevirdim diyor. Demek ki o sütundaki bütün değerler integer'mış zaten. Tam sayıymış. Ama diğerleri için bakın çok genel bir ifade kullanmış. Obje diyor. Bunlar obje, ne olduğuna karar veremedim diyor. İşte bu aşamada bizim ilk yapmamız gereken şey bu tiplerin e, temizlenerek tek bir tipe dönüştürülebilir hale getirilmesi. Yani her sütunda orada tam sayı varsa tam sayı, noktalı sayı varsa, floating point number varsa o şekilde. Yok karakter varsa, metin varsa string'e indirgenecek şekilde şu objelerden önce bir kurtulmak istiyoruz. Bunun yanında bakın ne diyor? bin dört yüz on altı satır var burada bu, bunun için diyor. Bunun için de var ama bazıları eksik bakın. Mesela şurada altı yüz kırk iki satırda değer var diyor. Demek ki geri kalanı none dediğimiz not a number, yani geçersiz değer diye düşünebilirsiniz. Burada mesela biraz eksik, burada biraz eksik. Bunlarla da özellikle ilgilenmemiz gerekiyor. Eğer bu satırlarda, bu sütunlardan veri çekeceksek, veri kullanacaksak bu durumları da ya araları tamamlayacağız bir şekilde. Bir şeyler düşünmemiz gerekiyor değil mi? Şimdi o zaman C S V dosyasından verileri aldık. Data frame'e aktardık. Güzel. Bizde ne var ama? Bir sürü C S V var. Onun için de nereye başvuracağız? O S paketine başvuracağız. Operating Systems'in kısaltılması olan. Yine benzer bir yaklaşımla bu sefer dir O S diyorum.
Ve O S'in içinde neler geliyormuş şöyle bir bakalım. Biz ne yapacağız? Bir klasördeki dosyaların tamamını okumak istiyoruz. Bir sürü metotla, özellikle bakın terminalimize kullandığımız make dir komutu mesela burada var. Make directory. Klasörü oluşturmak için işte user'ın I D'sini alan var, process I D'yi alan var. Çok kullanışlı komutlar bunlar yazacağınız programa göre. Yine dosyaları açanlar var. Var mı işimize yarayacak bir şey bakıyorum. Şurada güzel bir metot var gibi görünüyor. List dir. List directory olabilir. Hemen bununla ilgili bir yardım alayım. O S list dir diyorum. Bakalım neymiş. Return a list containing the names of the files in the directory diyor. Bir dizindeki dosyaların isimlerinin listesini döndürür. Çok güzel. Nasıl kullanabilirim? Nokta veya çift nokta bile kullanabilirsin diyor. Çok güzel. Hadi bakalım bir deneyelim. O S list dir. Ne diyeyim mesela? Benim klasörümün adı. Pardon. Benim klasörümün adı. Şöyle hepsi emlaktı değil mi? Hepsi emlak diyeyim. Bakın bütün C S V dosyalarını çıkardı. Sıralamayı neye göre çıkardığını merak ediyorsanız şöyle hemen terminalimize geçiş yapabiliriz. Bu klasörümüz neredeydi? Şuradaydı bakın. Hepsi emlağa geçiş yapalım. Ve şöyle bir ayrıntılı listesini görelim. Ee, nasıl çıkarmış orada? Bakın en tepede sıfır sekizi çıkarmış. Aşağıda da en altta da on ikiyi çıkarmış. Değişik. Şöyle acaba büyüklük olabilir mi? Büyüklük olabilir gibi duruyor. sıfır sekiz en küçük. on iki en büyük değil ama. Evet. Değişik bir yapı. Bilmiyorum ben e, neye göre sıraladığını. Belki dokümantasyonun içinde yazıyordur. Hemen şöyle bir dokümantasyona geri döneyim. Herhangi bir sıralı döner diyor mu? Veya herhangi başka bir şey var mı? Also bytes. Ha, istersen sıralama yapabilirsin onun içinde. Güzel. İstediğim sıralama yapabiliriz. Bizim için şu anda sıralama önemli mi? Hayır, değil. Dolayısıyla ben sadece bu dosyaların isimlerini alsam bu aşamada bana yeterli değil mi? O zaman ben şöyle diyeyim. Diyeyim ki files eşittir O S list directory. Directory'min adı da hepsi emlak. Bunu aldım. Güzel. Sonra ne yapmak lazım? Bu yapının içinde dönmek lazım. Bir döngü kurmak lazım değil mi? Ee, Python'da şöyle bir yapı var. Eğer bu bir sequence ise, yani mesela şurada çıktısını görüyoruz ya, başında ve sonunda bakın köşeli parantezler var. Bunlar demek oluyor ki bu bir Python list. List'i diğer dillerdeki standart array yapısı gibi düşünebilirsiniz. Bunun içinde en kolay dönmenin yolu mesela şöyle bir for döngüsü olabilir. For file in files derseniz Bunun içine hemen print file derseniz bu ne demek? Files listinin her bir elemanını file olarak ele alarak şu kısmı çalıştır demek. Burada da birden fazla satır da olabilir. Biliyorsunuz indentation'larla, girintilerle belli oluyor Python'da bloklar. Şuna hemen bir shift enter yapayım. Çıktısını görelim. Bakın gördüğünüz gibi bunu görebiliyorsunuz. Değil mi? Şurada mesela bir modifikasyon yapıp işte sorted derseniz bunu sıralayıp da dönebilirsiniz. Değil mi? Bakın şimdi ne oldu? Alfabetik sıraya dönmüş olduk. Çeşitli modifikasyonlar mümkün gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada her bir dosyayı tek tek alacağım. Değil mi? Ve bunları e, az önce öğrendiğim gibi bir data frame'e çekeceğim. Ve diyeceğim ki p d nokta read C S V. O zaman buraya ne kullanmak lazım? Hepsi emlakla file'da birleştirmek lazım. İster standart string concatenate yani birleştirme yapabilirsiniz. Şöyle hepsi emlak slash tabii ki artı file demek de mümkün veya f-stringleri kullanmak da mümkün. Ee, nasıl artık keyfiniz gelirse f-stringler üzerine gerekirse yine daha fazla da tartışabiliriz. Mesela şöyle hepsi emlak yazıp şu kısmına da file'dan tamamlamasını sağlayabiliriz. Bu ne yapacak? Her seferinde hepsi emlak sıfır bir nokta C S V, sıfır iki C S V diye devam etmiş olacak. Şimdi ben burada her birini ayrı data frame'e alacağım ama sonra bu data frame'leri nasıl birleştireceğim? Ee, Pandas'ta bunun için bir metot vardır herhalde. Şöyle yine yukarı çıkalım. Bu arada Pandas'ın ve NumPy'ın yani özelliği aslında memory'yi nasıl yönettiğinden geliyor. Çok bu şekilde birleştirme işlemleri tavsiye edilmez her aşamada ama biz projenin başında tabii ki bunu yapacağız. Yapmak mecburiyetindeyiz. Mesela az önce string'i birleştirirken ne dedik? İşte concatenation yapabilir, yani peş peşe ekleme yapabilir. Benzer bir şey burada var mı? Bakın P D ile gelen, Pandas'la gelen concat diye bir metot varmış. Concat'ın ne olduğunu bir görelim bakalım. İşimizi yarayacak bir şey mi? Help diyorum. P D nokta concat diyorum. Ve göreyim bakalım ne yapıyormuş. Ne diyor? Concatenate pandas objects along a particular axis. Belirli bir eksen boyunca panda objectleri, pandas objectlerini birleştiririm diyor. Şunu biraz genişlet bakalım, bizim işimize yarayacak bir şey var mı? Evet bakın böyle bir data frame'in var. Hmm, şunun gibi iki data frame'i birleştirebilirim diyor. Ne vereceğim ben sana? Onu bir görelim. Hah, bakın birden fazla data frame'i şöyle verip birleştirme yapmak mümkünmüş. Şu herhalde en basit kullanımı değil mi? Şu en basit kullanımı. Bu da benim işimi görecek hali diye düşünüyorum. Ama burada bakın dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var. Birinci data frame'den indeksler, indeksler her zaman sıfırdan başlar Python'da. sıfır ve bir olarak gelmiş. İkincisinden de sıfır ve bir olarak gelmiş. Dikkat ederseniz dolayısıyla indeksler karışmış gibi duruyor. sıfır, bir, sıfır, bir şeklinde devam ediyor. Bununla ilgili bir şey var mı sende?
Hemen argümanlarına bakacağım. O bir sürü argümanı var. Ekseni belirleyebiliyorsun. Sıfır ekseni indeksmiş. Bir ekseni sütunmuş. Güzel. Pandas'ta genel olarak her zaman sıfırıncı boyut satırlar, yani indisler. Birinci satır sütunlar şeklinde gelişiyor. Bakın burada bir şey var. Ignore index diyor. Default değeri false diyor. Aşağıda demek ki default değerini, varsayılan değerini kullandı. True verirsen diyor, indeks değerlerini kullanmam. Kendimi yeniden sıfırdan bire kadar onları indislerim. İndekslerini yeniden oluştururum diyor. O zaman demek ki ben bunu kullanacağım, değil mi? Buraya geldim o zaman. Bir sürü D F'im olması lazım. Bir sürü data frame'im olması lazım. Ve hepsini birbiriyle birleştireceğim. Şimdi burada böyle büyük bir e, çok satırlı, daha doğrusu büyük demeyeyim de çok satırlı bir döngü kullanabilirsiniz veya list comprehension dediğimiz kapalı yapılardan faydalanabiliriz. Ben aynı şeyi şöyle yazabilirim bakın. Aynı komutu. Şöyle bir listin içine p d nokta read C S V, yine bir içine f-string, hepsi emlak slash, devamına da dosyam gelsin, file. Bunu yine tıpkı az önce yazdığımız gibi döngünün içinde yaz diyebilirim. Mesela for file in files dediğiniz zaman bakın o dönecek bütün data frame'ler artık bir listin içine gelmiş oldu. Bana ne diyordu concat fonksiyonunda? Bunları bana böyle gönder, değil mi? Listin içinde gönder. Dolayısıyla aynı yapıyı yakalamış oldum. Ben o zaman şuraya p d nokta concat dersem bakın aynı yapıyı yakalamış durumdayım şu anda, değil mi? Şuraya da devamında ne diyordu? Ignore index true. Yakaladım diye düşünüyorum. Şurada bir sıkıntım var mı? Yok. Burada bir sıkıntım var mı? Yok. Devamında tek bir D F'e bunları toplayabilirsin. Şu parantezler bana bir sorun çıkaracak mı acaba? Orayı işaretledi ama yanlışlıkla işaretlemiş olabilir misin? Olamazsın çünkü f-string'i yanlış kullandım, değil mi? Şurada şu tırnağı şuraya koymam lazım. Dolayısıyla düzeldi. Tamam. Şimdi bunu yaptığımda benim tek bir data frame'im olacak. Hepsini birleştireceğim. Bakalım. Herhangi bir çıktı vermedi. Tabii ki vermeyecek. Çünkü bir şey yaz demedik. Şuraya o öğrendiğimiz infoyu yazdırabiliriz şimdi. D f nokta info dersem bakalım ne oldu şimdi? sekiz bin yüz otuz altı tane entry geldi bakın. Bütün o C S V dosyalarının hepsini taradı. Hepsini birleştirdi. Evet, yine eksiklerimiz var. Arada bunlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ne yaptık? Bakın şimdi şu sütunların hepsinden, pardon şu hücrelerin hepsinden kurtulabiliriz. Öğreneceğimizi öğrendik.
İşimizi yaptık. Konuyu da öğrendik. Nasıl yaklaşacağımızı da öğrendik diye düşünüyorum. Şöyle iki defa D'ye basıp D D yapıp bunları siliyorum arkadaşlar. Bakın artık kodum şu kadar sade bir şeye indirgenmiş oldu. Devamında da videoların benim kullanacağım strateji bu olacak. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Artık yavaş yavaş hangi sütunda ne var onlara bakıp temizleme, ayıklama işlerine giriş yapacağız.